Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün puding yapıyoruz. Size önce önemli bir duyurum var. Benim arkadaşım Efsanevi Kil diye bir kanal açtı. Kanalına abone olmayın abi. Lütfen. Bak ben her gün video üretmeye çalışıyorum. Bak iki gün video gelmedi. Haftaya iki gün video gelecek. Bunları ben o adam altı yedi günde bir video atıyor. Size tavsiyem abi. Yani izlemek isterseniz izleyemezsiniz. Hadi cuppa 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 cuppa. Arkadaşlar bunlar diyor işte e, yedi yüz elli mililitre yani üç buçuk su bardağı su diyor. Süt pardon özür dilerim. <clears throat> üç buçuk su bardağı süt koyuyoruz. Puding yapıyoruz diye bir ne vardı. Buradan bu kanalı izleyen Ahmet, aman Ahmet demişim, özür dilerim. Arkadaşlar bir, bir, iki, üç, bunda üç buçuk. Arkadaşlar böyle büyük bir kazan olması gerek. Bak böyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Buradan hangi kanaldı? Heh, A A K grubu. Kanalına da abone olmayı unutmayın. Burada arkadaşlar ileride yani bu hafta inşallah Allah izin verirse bu cumartesi, evet. Bu cumartesi benim sınıf arkadaşımla dışarıda bir, bir video gelecek. Unutmayın. İyi videolar çekeceğiz. Ya siz bana abone olun. Siz bana abone olun abi. Siz bana abone olun. Gerisini artık yani bilmiyorum. Uçarız uçarız. Biz uçarız. Biz uçarız. Kamerayı da nasıl koyacağım biliyor musun? Biliyorum. Kırmızıyı görüyorlar biliyor. Hı. Yok ama olmadı.
Bir saniye. Bunu şey yapacağız bakalım. Ah, bir saniye. Bunu kazanımızı, tenceremizi aldık. Altını açtık. Bunu aldık. Açtık. Bakalım. Bıçağımızı aldık. Bunu kestik. Bunu buraya boşaltıyoruz. Siz bana abone olun. Siz cansınız. İstediğiniz her şeyi yaparım arkadaşlar. Şimdi böyle. Şimdi bunun altını kapatıyoruz. Şimdi bakın. Bunu, bunun için bir tane kaşık alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kaşığımı aldım. Bunu böyle karıştıracağız. Her dakika. Ocak açık olduğu sürece bunu karıştıracağız. Bakın unutmayın. Size söylüyorum ben. Unutmayın. Şimdi ocağın altını yakmadım, haberim var. Onun bilincindeyim ben. Kamerayı nereye koyacağımı düşünüyorum. Şuraya koysa olmaz. En iyisi burası. Böyle. Evet, altını yakıyoruz. Çok da açmıyoruz altını. Açın lan açın. Hı. Yapıyoruz yavaş yavaş bunu. Yani şey yapmayın arkadaşlar, bakın. Bunu hep karıştırın. Hep karıştırın. Ne zaman bu katı oluncaya kadar karıştırın. Ben arkadaşlar bu katı olana kadar, kaynayana kadar yani karıştırmayı kesmeyin. Yoksa dibi tutar. Size söyleyeyim. <clears throat> Bakın böyle topaklar kalır. Onları ben çırp çırp yapıyorum, eziyorum. Ben videoyu durduracağım arkadaşlar. Bu kaynayınca açacağım. Arkadaşlar hafif hafif bakın katılaşmaya başladı. Bakın. Bunu karıştırmazsanız dibi tutar. Evet, koyalım kameramızı, başlattık ama. Evet. Hatta dibi biraz tutuyor bile karıştırmadığım için.